Neylesin şu kalbim, neylesin aşkı? Sensiz nefes almak neye yarar ki? Hep hasret, hep hasret dönüyor feleğin çarkı. Bedende, bedende can olmak neye yarar ki? Sensiz nefes almak neye yarar ki? Adresin yalanmış, bulamıyorum. Neden bu hasretlik anlamıyorum. Mevsim bahar olsa kalamıyorum. Ecelden, ecelden gün çalmak neye yarar ki? Sensiz, sensiz nefes almak neye yarar ki? Yokluğun yanımda olduktan sonra, gözlerim yaşlarla dolduktan sonra, nar olan şu tenim solduktan sonra, yarına, yarına can bulmak neye yarar ki? Sensiz, sensiz nefes almak neye yarar ki? Adresin yalanmış, bulamıyorum. Neden bu hasretlik anlamıyorum. Mevsim bahar olsa kalamıyorum. Ecelden gün çalmak neye yarar ki? Sensiz, sensiz nefes almak neye yarar ki? Sensiz nefes almak neye yarar ki?